Kuşlar, kediler bakın. Bitkilere de bu kap kadar su veriyoruz. Aynı kuşlara, kedilere mama verir gibi bak. Aydın abiniz A takımı yıldızı gibi. 90'larda bak. Böylece bitkilere pratik, kedilere pratik, kuşlara pratik. Aynı bitti. Auf Wiedersehen. Bis bald. Das ist schön. Oh. Abi Almanca, İngilizce gibi olsun. My Deutsch knowledge will be English, okay. As you can see, all plants drink water. Almanca'da böyle konuşmak istiyorum, İngilizce gibi. Bravo. Aydın abi. Bak pratik. Bir de taksi plakası istiyorum. Balıkesir Erdek ilçesinde taksi plakası satmak isteyen akrabalarınız varsa YouTube'da takip edenler söylesin. Aracını da alırız. Plakayı da alırız. Oldu mu? Teşekkürler. Bu uzun video olsun. Böylece bitkileri bak 2 ayda 3 ayda ne kadar oldu. Hoppa. Kahvemizi de içtik bak. Bitkiler de suyunu içiyor. Bak sadece çatı katında yok. Bu evin her yerinde var. Aydın abiniz buldu. Bak. O büyüttü bitkileri. O getirdi buraya. O taşıdı. O yaptı. O buldu. Kedileri ben buldum. Bitkileri o buldu. Bravo. Kuşları ben buldum. Bitkileri o buldu. Taksiyi de bulursak başka şeyleri de buluruz dermiş. Kediler, kuşlar, bitkiler oldu mu? Bravo. Bakın. Ha ha. Olay bu. Thank you for watching. İçiyorum.